Merhabalar Maden Kanatlı takipçileri, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Beni ilk kez izliyorsanız kanalıma bir göz atmanızı tavsiye ederim. Eğer hoşunuza giderse abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyor, lafı fazla uzatmadan videoya geçiyorum. İyi seyirler. Mevsim geçişi olası rahatsızlıklar için birkaç tavsiye. Bu dönemler insanda dahi muhtelif sağlık sorunlarına sebep olabilmektedir. Süs tavuklarının birçoğu diğer tavuklardan daha narin ve bağışıklık sistemleri daha zayıftır. Kıymetli hayvanlarınızı aniden kaybetmemek için altın değerinde öneriler. Madde 1. Hasta veya durgun hayvanları derhal sağlıklı olanlardan ayırın. Madde 2. En az 5 gün sürecek ayda 2 defa vitamin takviyesi uygulayın. Madde 3. Hayvanları yağmurlu ve karlı havalarda kümesinden çıkarmayın. Madde 4. Kümes dezenfektan kullanımını en az haftada bir uygulamaya çalışın. Madde 5. Sarımsak tozu püresi ve çörek otu karışımını haftada 2 defa gıda takviyesi olarak vermeye çalışın. Madde 6. Kümesinizin soğuk alabilecek yerlerini naylon muşamba yardımı ile kapatın. Madde 7. Hayvanları yağmur sularının birikintilerinde ıslanmalarına izin vermeyin. Videonun sonuna geldik. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Siz de başkalarının yararlanmasını istiyorsanız lütfen videoyu paylaşın. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olabilirsiniz. Siz de düşüncelerinizi yorum olarak belirtin. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın.